Şıklığın ve kalitenin adresi Kazee'den herkese merhabalar. Bugün yine sizler için hem kısa kol hem uzun kol triko modellerimizle karşınızdayız. Şimdi ilk önce fabrikamızdan dün gelen modelimle karşınızdayım. Ürünümüz dik yaka ve harika kuğu desenleriyle taşlarla işlenmiş. Kol bölgesinde ve bel bölgesinde lastik detaylarımız mevcut. Beden aralığımız medium large, X large olarak serisi üçlü bir şekilde. Renklerimiz gri, beyaz ve siyah olmak üzere üç ana renk olarak gelmiş. Ve yine yeni bir modelimizde kol bölgesinde yoğun taş işlemelerimizin mevcut olduğu, taşlarımız kesinlikle dökülme yapmaz. otuz derecede tersten yıkadığınız takdirde ürünümüzde bir şey olmaz. Bu, bu modelimiz dörtlü olarak gelmiş. Large, X large, iki X large, üç X large şeklinde. Yani büyük bir modelimiz. Dik yaka, kol bölgesinde ve bel bölgesinde yine lastik detaylarımız mevcut. Ürünümüzde oldukça fazla renk çeşitliliğimiz mevcut. Bu renklerimiz indigo, saks, kahve, lacivert, zeytin, yeşil, şöyle bir kısmını göstereyim. Ekru, mor, kırmızı ve yine lacivert, siyah, pudra pembesi olarak gelmiş. Ve yine çok güzel nakış detaylarının mevcut olduğu, çiçekli ve nakışlı, yoğun kristal taşlarla da işlenmiş. Nakışlarımız kesinlikle batma yapmaz. Ürünümüz dik yaka, kısa kol bir modelimiz, elastik. İçeriğini de size göstermek istiyorum. yüzde doksan iki viskon, yüzde sekiz elit. Beden aralığımızı hemen söyleyeyim. Large, X large, iki X large modelimiz üçlü. Zümrüt yeşili, mürdüm rengimiz ve zeytin, ekru, çok güzel bir kahve. Şöyle bir bej rengimiz mevcut. Hardalımızla son buluyor. Ve yine üstümdeki modelle devam etmek istiyorum. Ürünümüz nakışlı, yaprak desenli, kol bölgesi kısa ve lastikli, bel bölgesinde aynı şekilde lastiklerimiz mevcut. Ürünümüz medium large, X large beden aralığında. Üstümdeki pudra pembesi, mavi, petrol, yeşil renklerimizle mevcut. Diğer renklerimiz tükendi. Ve şimdi yine fabrikamızdan dün gelen modelimizle Şöyle leopar desenli küçük küçük taşlarla işlenmiş. Geometrik desenli large, X large, iki X large beden aralığındaki modelimiz. Bej, ekru, mürdüm, siyah, kahve, lacivert ve zümrüt yeşili olarak gelmiş. Ve yine R P T olarak gelen çok sevilen ve tekrardan üretilen modelimiz. Ürün aralığımız medium large, X large, bisiklet yaka bir modelimiz. Simli bir grubumuzdan yine. Şöyle yakına geldiğimizde küçük küçük kalp desenlerini görebilirsiniz. Simli bir modelimiz ve bel bölgesinde şöyle küçük bir yırtmaç detayımız mevcut. Ürünümüz de gri, bej, siyah, pudra pembesi, kırmızı, ekru ve çok güzel bir kahvemiz ve son olarak da yeşil renklerimiz mevcut. Beğendiğiniz modelleri ekran fotoğrafı alarak bizlere WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp iletişim numaramız beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir. Bekliyoruz. Görüşmek üzere.